Baba? Dün gece neredeydin? Eve geç geldiğini duydum.
Annenin yanına gittim otele.
Konuştunuz mu?
Buna konuşmak denilirse. Neredeyse yalvardım ama nafile.
Baba, <clears throat> bak ona biraz zaman ver. Merak etme, her şey çok güzel olacak.
Keşke oğlum. Ama bütün eşyalarını toplamış. Hiç geri dönmeyecekmiş gibi.
Evet baba, ben de yanındaydım. <clears throat> Deniz de eve gelmişti. Doğru düzgün konuşamadık. Kızcağıza da ayıp oldu tabii. Apar topar gitti o da.
Anneni öyle görünce ne yapsın kız?
Neyse baba, sen şimdi bunları güzelce ye. Ben de bir Deniz'i arayayım ha.
Ara oğlum ara. Bari hiç değilse birimizin yüzü gülsün.
Bana nasıl yalan söylersin ya? Bu mektupların senin çekmecende ne işi var? Mert, beni senden koparttıkları gün içimden de bir şey söküp çıkarttılar sanki. Bu soğuk duvarlara katlanabilmemin tek sebebi senin hayalin. Çıldıracağım. Tokasını bile saklamışsın ya. Efendim Mert.
Nasılsın Deniz?
İyiyim, sen?
Bildiğin gibi işte. Evin durumu aynı. Biraz karışık.
Umarım büyük bir problem yoktur. Dersten önce biraz konuşabilir miyiz?
Tabii aslında benim de konuşmaya çok ihtiyacım vardı.
Anlaştık o zaman. Okulda görüşürüz.
Görüşürüz.
Bakalım ben sormadan mektuplardan bahsedecek misin Mert?
Banu, neydi o katil temizlik falan? Sen eskiden daha iyi bahaneler bulurdun.
Abla gülme. Fuat'ın oyununa geldim zaten.
Vallahi yine de takdir ediyorum seni. Annemleri kaldırıp oraya kadar götürdün ya, helal olsun sana.
Esas bana helal olsun. Koskoca adam. Şunun masalına uydum da kepaze olduk oğlana.
Baba.
Kes! Ağzından tek laf daha çıkmasın. Kime çektim bilmem ki.
Anneme çekmiştir baba. Onun içinde de bir oyunbaz var.
Ne demekmiş o?
Ay Kazım, Ahmet Bey geliyor. Ne diyeceğiz ya Fuat anlattıysa?
Hay anlatmamıştır anne, ne anlatacak?
Bak hala konuşuyor. Yıkıl karşımdan. Rezil olduk rezil.
Ay ne diyeceğiz? Kusura kalma, bizim kız senin oğlanı katil sanmış mı diyeceğiz?
Ben hazırım.
Nihayet. Var ya, bütün kadınlar aynısınız ha. İster hastaneye gidin, ister baloya 40 saatte hazırlanıyorsunuz.
Böyle konuşacaksan sen gelmesen de olur Melih, gerçekten.
Allah Allah. Buraya kadar gelelim, işin en heyecanlı yerine seni yalnız bırakayım ha. Olmaz efendim öyle şey. Ben de geliyorum.
Aa, of. Yeterince yük oldum sana zaten. Ben bir arkadaşımla gitsem de olur.
Hayır. Ben de geliyorum. Şimdi bir yerde güzel bir kahvaltı yaparız, tamam mı? Oradan da adli tıbba. Sonra da savcılıktan rapor alırız. Şirketin en iyi avukatını ayarladım sana ha. Kıymetini bil.
Bütün bunları sana borçlanayım diye yapıyorsun değil mi?
Herhalde yani. Ne sandın? Zamanı gelince bütün borçlarını ödeyeceksin bana.
Ya Melih, acaba gitmesek mi? Yani sen gelmesen mi acaba? Şimdi o adam oradadır belki, seni görünce çıldırır. Sana bir şey yapmasın sonra.
Bana. <laughs> Bak güzelim. O serseri bana hiçbir şey yapamaz. Tanıştırayım. Bu Mike, bu da Tyson. <laughs>
Sen fena adam değilsin aslında.
Değilim tabii.
Hı. Bir de şu fazla gazın olmasa.
O ne demek şimdi ya? Hande! Hande!
Hadi gözün aydın. Kurul istediğin gibi sonuçlandı. Melih'in de cezası olduğu gibi kalıyor ha?
Metin Hoca sözünde durdu vallahi. Yalnız Melih'in suratını görecektin. <laughs> Ben yalnız hastaneye uğramadan önce bir Celal'e uğrayacağım, tamam mı canım?
Kötü bir şey yok değil mi?
Yok canım, hayır. Yalnız bu ara iş güç derken Celal'le ilgilenemedim. Canı sıkkın gibi. Telefon ettim, telefonunu da açmıyor. Ben bakayım.
Peki canım, uğra. Benim de jürideki hocalarla toplantım var bugün.
Metin Hoca'nın zorluk çıkartacağını hiç sanmıyorum.
Ben de.
Allah razı olsun Ahmet abi.
Rica ederim Kazım, ne olacak?
Şimdi babam akşamüstü 3'te taksiyi alacak. Sabah 3'te geri mi bırakacak Ahmet amca?
Evet kızım. İki vardiya çalışıyorlarmış. Çalışma saatleri biraz zor ama idare edecek artık.
Kızım, para kazanmanın kolayı var mı ki? Hem iş iştir. Şikayet yok.
Ay Ahmet Bey, çok sevindim ben. Yani kamyondan bin kat daha iyidir değil mi?
Bence de.
Hadi dönürüm. Gidelim de görüşelim şu arkadaşla.
Hadi gidelim.
Ahmet Bey, sizi de yorduk böyle ama.
Aman estağfurullah efendim, ne demek.
Baba.
Söyle kızım.
Ben şimdi okuyacağım, kazandığımda kitap alacağım falan dedim ama kendimi de kötü hissediyorum. Sen şimdi böyle sabahtan akşama kadar yollarda.
Üzülme sen. Bir iş bulduk ya. Her şey yoluna girer artık. Sen yolundan dönme. Ben güveniyorum sana.
Teşekkür ederim baba.
Baba, sen işe gitmeyecek misin?
Ne işi oğlum? Bıraktım ben işi.
Bıraktın mı? Hala bütün bu olanları benden saklamana anlam veremiyorum baba. Yani anneme anlatmaman da hataydı. Ama keşke benimle paylaşsaydın.
O kadar çaresizdim ki Mert. Berna.
Sen mi geldin Bahri?
Ne o? Beni gördüğüne pek sevinmiş gibi değilsin.
Olur mu canım hiç öyle şey? Buyur, buyur geç.
Hocam siz de geldiğinize göre artık ben de gidebilirim ha? Babam size emanet.
Tamam oğlum, hadi çık sen.
Güle güle oğlum.
Görüşürüz. Ben sıkıldım artık. Moda kafede bekliyorum. Gelmezsen neler olacağını biliyorsun.
Fuat Tardet, yap bir iyilik de badanak olalım diyorum.
Tamam, sen o işi oldu bil. Ben bugün Banu'yu arayacağım, dörtlü bir yemek ayarlayacağım size.
Gerçekten mi? Çok sevindim çok. Artık tile benden ne tilerten.
Lafı bile olmaz. Ama sen de büyük gece için iyi hazırlan, tamam mı?
Olur. Gideyim şöyle güzel bir tatım elbise alayım diyorum.
Al bakalım, yakışır sana.
Gel bir öpeyim seni. Artık badanak olacağız inşallah.
İnşallah.
Hala, ben çıkıyorum. Bir isteğin var mı? Hastaneye gideceğim de iş yerinden sağlık raporu istediler.
Tamam. Hiçbir şey istemem. Şu ışıkları söndür yeter.
Peki. Efendim Pelin.
Zafer Bey hala triplerde mi acaba?
Yo, dün de söyledim sana, ben trip atmam. Sadece kırıldım biraz, o kadar.
Peki o zaman. Bugün hatamı telafi ediyorum Zafer'cim. Birlikte yemeğe çıkıyoruz.
Pelin, buna gerçekten mecbur değilsin.
Biliyorum tabii ki değilim. Sadece gönlünü almak istiyorum.
Bu senin için önemli mi?
Zafer, Melih konusunda bana hala kırgın olduğunu biliyorum. Ama o benim sevgilim, sen de beni anla lütfen.
Bak Pelin, belki beni ilgilendirmez ama o çocuk sana göre değil. Yani seni üzebilecek birine benziyor.
Tavsiyen için sağ ol. Ama bu konuda konuşmak istemiyorum.
Ne diyorsun yemek olayına?
Madem o kadar ısrar ediyorsun, bana uyar. Ama senin de şöyle sürekli takıldığın bir yer olsun. Kendini rahat hissettiğin, sevdiğin bir yer.
Moda kafe var ama.
Tamam, Moda Kafe olsun.
Yok, orası olmasın, başka bir yere gidelim.
Niyeymiş o?
Özel bir nedeni yok da.
Nedense arkadaşlarının yanında benimle birlikte görülmek istemiyormuşsun gibi geliyor bana.
Ya ne alakası var? Kırılıyorum ama. Tamam, Moda kafede görüşelim.
İyi, anlaştık, görüşürüz.
Kapı, kapı çalıyor.
Tamam, duydum hala. Hoş geldin.
Ne haber Zafer?
İyidir. Geç.
Ya anlatsana Celal, neler oluyor? Telefonlarıma da cevap vermiyorsun.
İflas ettim bari. Ofisi kapattım. Bir süredir Mustafa ile çalışıyordum.
Mustafa ile mi çalışıyorsun? Ya sen Mustafa'yı hiç sevmezsin ki.
Parasızlık insana her şeyi yaptırıyor işte. O kadar çok borcum vardı ki ne yapacağımı bilemedim.
Peki niye bana söylemiyorsun ya? Üstesinden gelirdik bir şekilde.
Söyleyemedim. Hem artık hiçbirinin önemi yok. Zaten Berna da gitti.
Evet Berna. Ben bir şey yapmadan da işler olması gerektiği gibi gidiyormuş demek. Bakalım sen ne düşünüyorsun?
Akbabalar da görünmeye başladı. Evet Mustafa Bey.
Berna'cığım rahatsız etmiyorum değil mi? Nasılsın?
Aa, iyiyim, teşekkür ederim. Hayırdır?
Ya Celal'le aranda olanları duydum da. Gerçekten çok üzüldüm.
Ah, siz de suç ortağı sayılırsınız Mustafa Bey. Tebrik ederim, bunca zaman beni el birliğiyle kandırdınız.
Ama Celal böyle olmasını istedi Berna'cığım, ben ne yapabilirim ki?
Siz ne yapılacağını herkesten daha iyi bilirsiniz Mustafa Bey.
Neyse bırakalım bunları. İstersen bana bir kahve içmeye gel. Dertleşiriz ha?
Ay yo, teşekkür ederim. Siz Celal'le dertleşin.
Sen bilirsin Berna. Ama kapım her zaman sana açık, bunu unutma. Hoşça kal.
Evet Berna. Sen nazlan bakalım nazlan. Ama hiç şüphen olmasın. Kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Oğlum, şu dün inşaatta olanlar için ben...
Of, unuttuk gitti annem. Sen kafana takma bunları.
Ay. <laughs>
Buyur.
Ay. Ben biraz komşuya kadar gideceğim. Sen otur olur mu oğlum?
Ne demek anneciğim, siz keyfinize bakın.
Anne nereye gidiyorsun ya? Görmüyor musun? Misafirimiz var.
Aman Banu'm, Fuat oğlum misafir mi? O bu evin has oğlu, has. Menekşe teyzenin sırtı tutmuş da gene bir bardak vurup geleceğim. Hadi.
Yarın akşam ablam ve Semih'le yemeğe çıkacağız.
Semih mi? Fırıncının oğlu Semih'le mi?
Evet o. Söz verdim. Bak Banu, ne yapıp yapıp ayarla şu işi.
Bana ne ya? Kime söz verdiysen o ayarlasın. Ayrıca ablam Semih'le görüşmek istemiyor.
Bak canım, benle tartışmazsan keyfimiz kaçmaz.
Ay iyi tamam, bakarız Fuat. Ben okula gideceğim. Derse geç kaldım. Hadi sen de çık. Hazırlanacağım.
İyi hazırlan. Seni ben bırakacağım.
Ya Fuat!
Banu, itiraz etme. Başa dönmeyelim.
Of Allah'ım ya of! Ben ne yaptım sana?
Anacığım, Semih'in işini hallettim ben. Hı hı. Tamam. Sen merak etme. Ben bağlayacağım o işi. Öpüyorum ellerinden anacığım.
Oo. Kimler gelmiş?
Gözde fazla vaktim yok. Birkaç şey söyleyip gideceğim.
Söyleyeceklerinin gönderdiğim mektuplarla bir ilgisi vardır herhalde, ha?
Evet var. Bana ulaşmaya çalıştığını yeni öğrendim. Bu geçmişte belki birçok şeyi değiştirebilirdi. Ama şimdi benim için hiçbir şey ifade etmiyor. Bak Gözde, geçmişimize üzüldüm. Ama görüyorum ki sen geçmişte tanıyıp sevdiğim insan değilsin. Eğer benim sevdiğim kız olsaydın, aileme bulaşmak yerine ilk önce bana gelirdin.
Selam.
Merhaba Mehveş.
Aa, derse girmeyecek misin?
Yok, ben derse girmeyeceğim.
Deniz? Ne oldu sana? Neyin var?
Olan bu.
Bu...
Gözde'nin mektubu. Mert'in çekmecesinde buldum.
Hani bu kız gittikten sonra hiç arayıp sormamıştı? Bu mektup ne alaka şimdi?
Hepsi hikayeymiş işte Mehveş. Mert bunların hepsini saklamış. Demek ki hala Gözde'ye karşı bir şeyler hissediyor.
Geldiğinden beri bana sadece zarar verdin. Deniz'in annesiyle ilgili olan gerçeği kullanıp beni tehdit etmen. Ailemi birbirine düşürmen.
Bak Mert, Celal amca.
Gözde, konuşma. Bütün bunlar senin ne kadar değiştiğinin en açık kanıtı. Artık karşımda eskiden sevdiğim kız yok. Onun yerine intikamla çirkinleşmiş bir canavar var. Evet, istediğini yapacağım. Ama şunu bil ki bunu seni sevdiğim veya sana değer verdiğim için değil. Sevdiğim kıza, Deniz'e zarar vermeyesin diye yapıyorum.
Onu bu kadar çok mu seviyorsun Mert?
Evet, işte senin de anlayamadığın da bu zaten. Gerçek sevgi, sevdiğine zarar vererek kazanmak değil, onun üzülmesine engel olmaktır. Ben Deniz'i çok seviyorum. Ve her ne yaparsan yap, bunu değiştiremeyeceksin.
Bu mektubu çekmecesinde buldum. Daha bir sürü mektup vardı ama belli olmasın diye sadece bunu aldım. Sonra da evden çıktım işte.
Deniz, sen hiç böyle şeyler yapmazdın. Çok şaşırttın beni.
Mehveş, öyle şeyler yaşıyorum ki buna mecbur kaldım ya.
Canım benim ya. Kıyamam. Kim bilir nasıl üzülmüşsündür. Yani Mert böyle şeyler yapmaz gibime geliyor ama...
Peki buna ne dersin Mehveş? Gözde'nin tokasını bile saklamış ya.
Bunu da mı çekmecede buldun? Ya yok ya, hayır. Yani kesin bir yanlışlık var bu işte.
Mehveş, her şey ortada. Yanlış olan tek şey benim Mert'e duyduğum güven. Umarım her şeyi ben sormadan tüm gerçekliğiyle anlatır. Eğer anlatmazsa...
Ya tamam. Pozitif düşün. Olmayacak öyle bir şey. Denizciğim, ya benim şimdi gitmem lazım. Sen de sıkma canını, olur mu?
Artık ayrılabilir miyiz?
Yüzüğün nerede senin?
Yüzük. Banyoda unuttum galiba.
Banu. Tak o yüzüğü.
Ya tamam Fuat, uzatma. Ben geç kalıyorum. Görüşürüz.
Güle güle canım.
Ama olmuyor böyle. Yani Suna Hanım muskanızı takmamışsınız. Boşa gidiyor bütün çabalar.
Suna! Suna!
Vallahi Zafer, kafanı sokarım şu suya, seni de yıkarım, haberin olsun. Anlattığımı pişman etme beni.
Ama niye öyle diyordunuz Tuna Hanım? Ben de çok hayranım. Neden böyle yapıyorsunuz?
Şapşal, kapa çeneni.
Suna diyorum! Bak bakayım bana.
Söyle Zarife teyze.
Kapat şu kapıyı bakayım. Bana bak. Mutfakta fingir diyeceğine benimle ilgilen.
Zarife teyze çok ayıp ama. Ne demek bir şöyle fingir demek filan?
Koskoca fırıncıyı istemem diye tutturdun. Neden? Çünkü senin gözün başkasında.
Aa, yeter ama. Ben bu hakaretleri duymak zorunda değilim.
Allah Allah. İkide bir de tehdit edip durma. Yeğenimi peşini bırak.
Aa hala ne oluyor? Niye bağırıyorsun?
Sen benim işlerime karışma.
Halan iyice kafayı yedi Zafer. Zırvalıyor.